Herkese merhaba. Ekonomik durum hepimizin malumu. Türkiye ekonomisinin geleceğinin nereye doğru gideceği, gelecekte nasıl bir hal alacağı her gün değişik mecralarda tartışma konusu oluyor. Bence Türkiye ekonomisinin bu küresel ve bölgesel krizden çıkış yolu, Merkez Bankası'nın faiz politikaları veya dövizin seyriyle değil, üretim, ihracat ve istihdamın seyriyle değişecektir. Türkiye gibi potansiyel bir ülke, güçlü bir üretici ülkenin ancak ihracat girdisi sağlayarak, kendine dünyada yeni pazarlar bularak, ihracat ailesine yeni firmalar ekleyerek, dünya ticaretinden aldığı payı arttırarak bu ekonomik krizden çıkış bulacağına inanıyorum. Yeni bir pazar arayışı, Türk ekonomisi için yeni girdiler sağlamak, Türkiye ekonomisinde ihracata ve istihdama yeni oyuncular dahil etmek için potansiyeli yüksek pazarlara doğru ibrenin çevrilmesi gerekiyor. Türkiye ekonomisinin ihracat ekosisteminin her zaman ihracat yaptığı ana damarlar, sürekli beslendiği noktalarla beslenmeye devam etmesinin dünya ticaretinden alacağımız payı arttıracağını söylemek mümkün değil. Dünya ticaretinden aldığımız payı arttırmak için ancak ve ancak yeni pazarlara ve yeni potansiyel gelişen pazarlara gözümüzü dikmemiz gerekiyor. Bunun için önümüzde önemli bir pazar var. Afrika. bir nokta üç milyarın üzerinde bir nüfus ve bu nüfusun yüzde yetmişi yirmi dört yaşının altında. Sürekli büyüyen, sürekli gelişen demografik bir güç. Sahip olduğu doğal kaynaklar ve dünyanın besin, gıda sıkıntısı çektiği bu dönemde hala daha dünya üzerindeki işlenmemiş toprakların yüzde altmışını üzerinde bulunduran Afrika kıtası gelecek yüzyılda dünya ekonomisinin en önemli belirleyicilerinden biri olacak. Bu önemli kıtaya şimdiden daha fazla eğilmemiz gerektiğini düşünüyorum. Afrika ile ilgili yeni stratejiler geliştirmeye başladı dünyanın büyük ekonomik güçleri. Türkiye, Afrika Ekonomi Ligi'nde hala daha hak ettiği yeri almış değil. Gerçekten ekonomik krizden çıkmak için Afrika'yı önemli bir enstrüman olarak kullanmak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ülkemizde yaklaşık üç milyon yedi yüz bin şirket var. Bu şirketlerin yüzde seksen sekizi küçük ve orta ölçekli işletmeler olarak değerlendiriliyor. İhracat ailemizde yaklaşık yüz bin şirket var. Bu yüz bin şirketin de büyük bir çoğunluğu KOBİ'lerden oluşuyor. Ama KOBİ'lerin yapmış olduğu toplam ihracat Türkiye'nin toplam ihracatının neredeyse yüzde yirmisinden daha az bir kısmı kapsıyor. Onun için bugünün Türkiye'sinde ekonomik sorunları aşmak için önce ihracatı tabana doğru yaymamız lazım. Türkiye'nin bu ekonomik yükünü kaldırabilecek yeni dayanak noktaları bulmamız lazım. Onun için ihracat ailemize yeni KOBİ'ler eklemek zorundayız. Genç ve dinamik KOBİ'leri Afrika'nın genç ve dinamik KOBİ'leriyle birleştirmek, Afrika'da var olan talebi Türkiye'nin karşılayacağına dair bir motivasyonla, bir promosyonla Afrika'da sahaya daha fazla nüfuz etmek zorundayız. Afrika ekonomisine baktığımızda ithalat ekosisteminde Afrikalı oyuncuların birçok önemli bölgeden Afrika'ya yapılan ihracatın merkezinde Afrikalı oyun kurucuları görmek çok mümkün. Afrika'nın geleneksel pazarlarında ciddi anlamda yer bulmuş bir lojistik ve tedarik zincirinin içerisinde önemli bir noktaya ulaşmış bu oyuncuları Türkiye'ye çekerek, Türkiye KOBİ'leriyle tanıştırarak Türkiye'nin her şehrinde var olan üretimi Afrika'ya ihracat olarak taşımak istiyoruz. Peki bunun için ne yapmak lazım? Önümüzde çok özel ve çok önemli bir fırsat var. on sekiz on dokuz Eylül tarihleri arasında Afrika'dan bin beş yüz alıcıyı, bin beş yüz dış ticaret firmasını İstanbul'da ağırlıyoruz. İkili iş görüşmeleri şeklinde gerçekleşecek, ürün sunumları ve tanıtım promosyonlarla süslenecek bu büyük ve muazzam organizasyonu Türkiye'de dokuzuncu defa organize ediyoruz. Ülkemizden dört yüz ellinin üzerinde üretici ve ihracatçıyı, hemen hemen her sektörden firmayı Afrika'dan gelecek bu bin beş yüz özel ziyaretçiyle buluşturacağız ve Türkiye'nin dünya ticaretinden alacağı payı arttırmak için ülkemize yeni pazarlar kazandırabilecek fırsatları birlikte kovalayacağız. Dünya Sektörler Arası İşbirliği Forumu dediğimiz bu organizasyonla dünyanın en önemli pazarı arasında, dünyanın en hızlı gelişen pazarı, dünyanın en hızlı büyüyen pazarı olan Afrika pazarına yeni bir giriş, yeni bir imza atmak için, yeni bir Türk izi bırakmak için Dünya Sektörler Arası İşbirliği Forumu önemli bir organizasyon. Türkiye KOBİ'lerini Afrika'da networkler sağlamak, sağladıkları bu networklerle de ürünlerini sürekli pazarlanabilir hale getirmek, Afrika'da sürekli pazarlanabilen ürünlerle de ihracatı geliştirmek ve bugüne kadar çok büyük bir ikili ticaret hacmine Ulaşamadığımız belirli Afrika ülkeleriyle artık çok daha iyi bir ticaret hacmine doğru ulaşabileceğimiz yeni noktaları, yeni seviyelere zorlayabileceğimiz yeni ekonomik düzlemin ilk adımlarını on sekiz on dokuz Eylül tarihleri arasında gerçekleştireceğimiz Dünya Sektörler Arası İşbirliği Forumu'nda bu adımları birlikte atacağız. Türkiye'nin ihracatını geliştirebilmemiz için bugüne kadar klasik olarak ihracat yaptığımız bölgelerin dışında Afrika'da daha dokunamadığımız birçok ülkeyi daha derinlemesine analiz etmek, o pazarlara daha derinlemesine nüfuz etmek için oyun kurucularla Türkiye KOBİ'lerini buluşturup Afrika'nın geleneksel pazarlarında hizmet eden, o pazarlara tedarik sağlayan bu oyun kuruculara yeni bir alternatif olarak Türkiye'nin ürünlerini, Türk ihracatçısının üretmiş olduğu ve tedarik etmiş olduğu ürünleri masada yeni bir seçenek olarak sunmayı planlıyoruz. Herkesi on sekiz on dokuz Eylül tarihleri arasında Türkiye'nin ihracatında yepyeni bir sayfa açmaya, krizden çıkış için üretim, istihdam ve ihracat dolu yeni formüle, Türkiye'nin gerçekten yeni yoluna, ihracatın yüzyılına güçlü bir giriş yapmaya, W C I Forumu organizasyonuna katılmaya davet ediyoruz. on sekiz on dokuz Eylül İstanbul. Büyük buluşmada yerinizi alın.